Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size YouTuber'ların YouTube üzerinden video nasıl yüklenir, hangi konulara dikkat etmemiz gerekiyor, yüklerken kriterleri ne oluyor, onu size göstermiş olacağım arkadaşlar. Şimdi bizim buraya örnek bir indirdiğimiz ya da kendi kendime çektiğimiz bir video var arkadaşlar. Örnek olarak onu kullanacağız. Hemen internet tarayıcımızdan direkt kanalımıza giriş yapıyoruz YouTube üzerinden. Şimdi e, kanalımıza girdik. Yani burada bizim e, işlemi gerçekleştireceğimiz alan burası arkadaşlar. Buradan e, kanalı özelleştir ya da videoları yönet e, tıklamamıza hiç gerek yok. Direkt bakın şurada sağ köşede oluştur var. Oluştura tıkladığınızda direkt bakın canlı yayını başlat ya da oluştur ya da oluştur, yayın oluştur. En üstte de video yüklü diyor. Biz ona tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan dosya seç diyor. Basıyoruz arkadaşlar. Masa üstünde videomuzun videomuz neredeyse biz onu seçiyoruz. Bakın burada örnek videomuz. Onu aç diyoruz. Ve hiçbir yere dokunmuyoruz. Ee, örnek video başlığımız örnek video iki bin yirmi bir olsun. Burada video ile alakalı sıkıntı, e, sorunlar yazabilirsiniz. Şimdi e, biz burada şurada görüyor musunuz? Bakın şu yüzde elli beş. Bu tamamlanana kadar hiçbir şekilde hiçbir yere dokunmuyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Bir de en aşağı inelim. Biz burada benim göstermem gereken bir şey daha var. Şurada eğer videonuz çocuklara özel mi yoksa değil mi ona göre işaretliyorsunuz. Benimki çocuklara özel değil. Bakın burası yüzde yüz tamamlandı. Şimdi ileri diyoruz. Videomuzun para kazanmaya açık olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Burada genelde kapalı olur arkadaşlar. Biz bunu açıyoruz. Bizimki açık geldi. Ve şurada e, işaretlememiz gereken alanlar var. Bunları da işaretliyoruz. Kendine zaten işaretlenmiş bazı çoğu. İleri diyoruz. Buraya dokunmuyoruz. Bu çünkü bu e, şu anki ekran, sonraki ekran. Yani kendi başınıza düzenleyebileceğiniz ekran. Burada da e, liste dışı diyor arkadaşlar. Video liste dışı. Bunu hemen herkese açık hale getirmemiz gerekiyor. Ve yayınla diyorsunuz. Yine de yayınla diyorsunuz. Ve kapatıyorsunuz arkadaşlar. Videonuz yayınlanmış oluyor. Şimdi para kazanma kontrol ediliyor. Herhangi bir problem var mı gibisinden. Oradan kontrol ediyor arkadaşlar.
YouTube üzerinden video nasıl yüklenir? Size onu da göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok arkadaşlar. Videomuzu açalım. Bakın videomuz da yüklenmiş. Örnek video. Bu kadar arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize iyi günler diliyorum.